Merhabalar. Bu videoda sizlere e-ticaret paneliniz üzerinde destek merkezi üzerinden nasıl yardımlar alabileceğinizi göstereceğim. Burada e-ticaret panelimize giriş yaptıktan sonra yukarıda destek merkezi kısmımız var. Buraya tıklayalım. Sonrasında burada ilk başta Entegra E-Ticaret Akademi kısmını görüntüleyelim. Burada ETBİS kaydı ve Google ile giriş modülü ile alakalı dokümanlarımız var. Burada ETBİS kaydı ile alakalı ve Google ile giriş modülü ile alakalı yardımlarınızı bu kısımdan alabilirsiniz. Aynı zamanda destek merkezine tekrardan geri dönüş yaparsak burada sayfanız üzerinde tasarımını yapmanız gereken görsellerin genel görsel boyutları var. Burada logo, footer logo 260 piksel, favicon 30'a 30 piksel, slider masaüstü 1180'e 390 piksel. Burada görsel boyutlarımız bu şekilde karşınıza çıkacaktır. Burada sayfanızın, temanızın görüntüsüne göre burada sayfanızın görsel tasarımlarını yapabilirsiniz. Aynı zamanda panel üzerinde takıldığınız bir kısım olursa panel kullanım videoları üzerinden de sizlere çekmiş olduğumuz panel kullanım videolarından yola çıkarak yardım alarak burada panelinizi kullanmaya devam edebilirsiniz. Destek merkezi bu kadardı.